Daily Post'un haberine göre, Nijeryalı orta saha oyuncusu Raphael Onyedika, Türkiye Süper Lig şampiyonu Galatasaray'a yüklü bir transfer ücreti karşılığında geçmeyi kabul etti. Galatasaray, Club Brugge'ün yıldız oyuncusunu son 2 yıldır transfer etmek için çaba gösteriyor. Sarı Kırmızılılar geçen yaz Onyedika'yı transfer etmeye çok yaklaşmıştı ancak Club Brugge bu transferi engellemişti. Ocak ayında takıma katılabilir. 24 yaşındaki oyuncu, Galatasaray'ın Club Brugge ile anlaşmaya varması halinde Ocak ayında sarı kırmızılı ekibe katılmaya açık olduğunu belirtti. Club Brugge'ün defansif orta saha oyuncusu için yaklaşık 25 milyon euro talep etmesi bekleniyor. 2027'de sözleşmesi sona erecek oyuncuyu satıp, bonservis geliri elde etmek isteyen Club Brugge'nin artık oyuncu için pazarlığa açık olduğu belirtildi. Ön libero'da forma giyen Nijeryalı oyuncu, 2022'den beri forma giydiği Club Brugge'de 165 resmi maçta forma giydi. 24 yaşındaki milli oyuncunun transfermarkt değeri 20 milyon euro.